Sayın Noterim ve ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli Mardinli hemşerilerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi tarafından başlatılan Cumhuriyet Tarihi'nin en büyük sosyal konut hamlesi kapsamında Mardin Artuklu Toplu Konut Projesi'nin kura çekilişine hoş geldiniz. Kura çekişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi YouTube hesabından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişe başlamadan önce çekiliş hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü yapılacak kura çekilişlerimizde 78 konutumuz 1347 adet hak sahibimiz bulunmaktadır. Kura çekişlerimiz Ankara 15 Noter denetiminde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası www.toki.gov.tr adresinden akşam saatlerinde ilan edecektir. Kura çekişlerinin şimdiden tüm Mardin hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Kura çekişle yayınımıza devam ediyoruz. Hemen başlamadan hatırlatmak istiyorum. Çekilişlerimiz kişisel verinin konma kanunu gereği isimler gizli şekilde yapılmaktadır. Hak sahibi sıra numaralarınızı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı resmi internet sayfasında bulunan duyurular bölümündeki listeden öğrenebilirsiniz. 1225 numaralı hak sahibimiz 2+1 daire tipi DK 18 blok 1. kat 9 numaralı daire. 1054 numaralı hak sahibi 3+1 daire tipi DB 11 blok zemin kat 6 numaralı daire. 406 numaralı hak sahibi 2+1 daire tipi DK3 blok 1. kat 7 numaralı daire. 1187 numaralı hak sahibi 3+1 daire tipi GB7 blok 3. kat 18 numaralı daire. 333 numaralı hak sahibi 2+1 daire tipi DK 19 blok 3. kat 18 numaralı daire. 993 numaralı hak sahibi 2+1 daire tipi DK 1 blok 3. kat 17 numaralı daire. 314 numaralı hak sahibi 2+1 daire tipi DK 16 blok bodrum kat 1 numaralı daire.
688 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 17 blok 2. kat 14 numaralı daire. 1185 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 20 blok 2. kat 13 numaralı daire. 715 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 5 blok 3. kat 16 numaralı daire. 1331 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 20 blok 4. kat 20 numaralı daire. 1196 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 5 blok 4. kat 19 numaralı daire. 1121 numaralı hak sahibi 3 artı 1 daire tipi GB 7 blok 2. kat 14 numaralı daire. 1087 numaralı hak sahibi 3 artı 1 daire tipi GB 10 blok 3. kat 15 numaralı daire. 203 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 5 blok bodrum kat 1 numaralı daire. 495 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 4 blok 2. kat 12 numaralı daire. 972 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 21 blok bodrum kat 2 numaralı daire. 437 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 17 blok 3. kat 15 numaralı daire. 604 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 2 blok zemin kat 5 numaralı daire. 59 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 21 blok zemin kat 6 numaralı daire. 278 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 6 blok zemin kat 3 numaralı daire. 867 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 16 blok 4. kat 20 numaralı daire. 1177 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 18 blok bodrum kat 1 numaralı daire. 23 numaralı hak sahibi 3 artı 1 daire tipi GB 10 blok zemin kat 4 numaralı daire. 1076 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 1 blok 1. kat 9 numaralı daire. 39 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 18 blok 1. kat 7 numaralı daire. 1346 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 16 blok 4. kat 19 numaralı daire. 150 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 3 blok 1. kat 8 numaralı daire. 1318 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 19 blok 3. kat 16 numaralı daire. 271 numaralı hak sahibi 3 artı 1 daire tipi GB 12 blok 3. kat 17 numaralı daire. 1030 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 21 blok 4. kat 21 numaralı daire. 1152 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 18 blok 4. kat 18 numaralı daire. 1048 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 4 blok 3. kat 16 numaralı daire.
420 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK20 blok zemin kat 5 numaralı daire. 217 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK17 blok 4. kat 21 numaralı daire. 1083 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK6 blok 4. kat 19 numaralı daire. 1281 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK6 blok 2. kat 13 numaralı daire. 1201 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK19 blok 2. kat 11 numaralı daire. 524 numaralı hak sahibi 3 artı 1 daire tipi GB 14 blok 3. kat 16 numaralı daire. 351 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK3 blok 4. kat 20 numaralı daire. 223 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK4 blok zemin kat 4 numaralı daire. 1276 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK3 blok 3. kat 16 numaralı daire. 509 numaralı hak sahibi 3 artı 1 daire tipi GB 12 blok 3. kat 16 numaralı daire. 519 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK4 blok 3. kat 17 numaralı daire. 1322 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK3 blok zemin kat 5 numaralı daire. 1264 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK5 blok zemin kat 5 numaralı daire. 475 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK3 blok zemin kat 6 numaralı daire. 1261 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK2 blok 4. kat 21 numaralı daire. 697 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 19 blok 1. kat 10 numaralı daire. 196 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 16 blok zemin kat 4 numaralı daire. 355 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 16 blok zemin kat 3 numaralı daire. 505 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 1 blok bodrum kat 1 numaralı daire. 1255 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 1 blok zemin kat 6 numaralı daire. 742 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 21 blok 3. kat 17 numaralı daire. 1157 numaralı hak sahibi 3 artı 1 daire tipi GB 8 blok 1. kat 9 numaralı daire. 782 numaralı hak sahibi 3 artı 1 daire tipi GB 12 blok bodrum kat 2 numaralı daire. 652 numaralı hak sahibi 3 artı 1 daire tipi GB7 blok 2. kat 11 numaralı daire. 1069 numaralı hak sahibi 3 artı 1 daire tipi GB8 blok zemin kat 3 numaralı daire. 1119 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK6 blok 4. kat 21 numaralı daire. 644 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK4 blok 4. kat 20 numaralı daire. 859 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK17 blok 4. kat 22 numaralı daire. 543 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK21 blok 1. kat 10 numaralı daire. 47 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK4 blok bodrum kat 1 numaralı daire. 207 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 17 blok 2. kat 12 numaralı daire. 724 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 16 blok 3. kat 16 numaralı daire. 360 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 18 blok zemin kat 4 numaralı daire. 834 numaralı hak sahibi 3 artı 1 daire tipi GB 11 blok 1. kat 8 numaralı daire. 21 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 1 blok 3. kat 18 numaralı daire. 1149 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 5 blok zemin kat 4 numaralı daire. 1262 numaralı hak sahibi 3 artı 1 daire tipi GB 14 blok 3. kat 15 numaralı daire. 1257 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 18 blok 1. kat 6 numaralı daire. 974 numaralı hak sahibi 3 artı 1 daire tipi GB7 blok 2. kat 13 numaralı daire. 764 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK6 blok bodrum kat 2 numaralı daire. 703 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 17 blok 3. kat 18 numaralı daire. 890 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 19 blok bodrum kat 1 numaralı daire. 140 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 20 blok zemin kat 6 numaralı daire. 575 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK 19 blok 3. kat 15 numaralı daire ve son konutumuzun hak sahibini belirliyoruz. 751 numaralı hak sahibi 3 artı 1 konut tipi GB 13 blok 2. kat 10 numaralı daire. Evet kıymetli Mardin hemşehrilerimiz, Mardin Artuklu Nur Mahallesi konut belirleme kura çekişini tamamladık. Kura çekişlerinin tüm Mardin hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Sağlıklı günler diliyoruz. Hoşçakalın.